Risale-i Nur talebeleri istikametle Risale-i Nur hizmetine devam ettikleri müddetçe Allah onları başka şeylerle meşgul etmez. Dünya işleriyle meşgul etmez. O iş kendi kendine oluverir. O işin bakarsın sebepler aleminde birisi çıkar, o işi sen yerine yapmış olur. Ne zaman ki Risale-i Nur hizmetini aksattı, Kur'an iman hizmetini aksattı, Cenab-ı Hak ona dünyayı yapıştırır. Hadi git dünyayla boğuş der. Risale-i Nur'un hizmeti kutsiyedir. Kutsidir. Dikkat etmek lazım. Söze dikkat etmek. Kutsidir, kutsidir. Laletayn istediğimiz gibi hareket etmek hürriyetine sahip değiliz Risale-i Nur hizmetinde. Bundan sonra ceza bela gelir. O da bizim lehimizedir. Yaptığımız kusurun affına sebep olur. O belayı çekmekle o kusuru dünyada ödemiş oluruz. Bunu herkes kendisi bilir. onuncu lemadaki şefkat tokatlarında bu gibi ince şeyler yazılı. Mesela kardeşlerimizden biri diyor, birdenbire kalem tutan parmağı kırıldı. Kalem tutan parmağı kırıldı. Biz hayret ettik. O parmakla Kur'an-ı Azimüşşan'ı yazıyordu. Kur'an'ı hakikatleri yazıyordu. Nasıl oldu? Sonra anladık ki gizliden gizliye gitmiş, dava vekilliği yapıyor. Kimsenin haberi olmadan. Dava vekilliği nedir? Yalancılıktır. Bir adamı kurtarmaya çalışıyor yani. Yalan dolan kurtarmaya çalışıyor. Anladık ki kader ona diyor, sen bu parmakla hem Kur'an hizmeti hem de dava vekilliği yapamazsın. Onun için parmağını kırdı. Risale-i Nur mesleği ağırlığı nispetinde idrak edilemedi, edilemiyor. İdrakimiz buna kafi gelmiyor. İdrakimiz buna kafi gelmiyor.
Ne diyor? Birisinin tokadı da bizim aleyhinde olduğumuz bir cereyanın muallimliğini deruhte etti. O da oradan ceza gördü. Yani yeni harflerin yazılmasının muallimliğini deruhte etmiş. Latin harflerini. Bediüzzaman ona muhalif. Bunun talebesi maddi veya makam itibariyle herhangi bir sebeple veya pohpohlamakla sen bu işi yap demişler, yapıyor. Kur'an onu affetmez, bırakmaz. Kur'an onu affetmez, bırakmaz. Herkes, bu sözün umumi, bana da şamil, sana da, ona da, ona da, herkese şamil. Hazreti Üstad kendi tokadını da yazmış biliyorsunuz. Üstad'a da şamil. Böyle mübarek bir davanın içerisindeyiz. Başına bir iş geliyorsa, Risale-i Nur hizmetinden alıkoyacak bir iş geliyorsa, derhal gözünü nefsine döndersin. Risale-i Nur itibariyle, Kur'an itibariyle, iman itibariyle yaptığı yanlışlara baksın. Derhal. Ah, eğer diyorsan ki, kardeşim ben tokat da istemiyorum, Risale-i Nur da istemiyorum. Sen bilirsin. Ama bir kere bu işe girdin, kurtuluşun yok. Her zaman söylüyorum, rahmetli anam güzel kedileri severdi. Yavru kedileri eve getirdiği zaman onların kuyruğuna böyle bir değnek tutardı. O kuyruğunun boyundan kert yapardı. Onu cisirin dibine sokardı şeyin, tavanda. İtikadı öyle. O kedi bir daha gitmiyordu evde. Din samimi bir itikat. Allah veriyor yani. O da itikadını kediye ayarlamış. O kuyruğunu ölçüp oraya ipi, şeyi, çöpü soktu mu kedi kalıyor, duruyor. Risale-i Nur talebeleri bir kere anam gibi Risale-i Nur'un eline geçip kuyruğunun ölçüsünü vermemeliydi. Daha da gidiş yok. Ya burada kalırız adam gibi ya burada helak oluruz lüzumsuz adam gibi. Ölçü bu. Başla düşüneydi. Başla düşüneydi.
Semih Hoca Efendi'nin bir hikayesi var zannediyorum. Var mı öyle bir şey?
Yok, ben bir boynum mu diyeyim, kuyruğumu mu?
Anam rahmetli kuyruğunu ölçer. Başka yerde belki boydur, bilmiyorum. Ama kültür yani.
Yok, ben şey diyorum.
<laughs> Talebede. Doğru, talebede kuyruk yok değil mi? Neyse, o zaman da boy koyalım. Tamam, boy. Boyun ölçüsünü aldın mı daha da gidiş yok. Daha da gidiş yok. Onun için gelin en iyisi adam gibi şu hizmette devam edelim. Bir zararımız yok bu işte. Bu işte bir zararımız yok. Karımız var. Emin olun ki karımız var. Şimdi şöyle kendimize bakalım yani. Belki de bin türlü sıkıntıyla buraya geldik. Belki de içimizden zannetmiyorum ama üf tüf ya üf. Bu gecelerin kısa zamanında nedir bu? Geldin. Kabul. Buraya gelmeseydin ne yapardın? Onu da bana izah eder misin? Hı? <laughs> Buraya gelmeseydin ne yapardın? Yapacağı şeyler belli. Ya balon patlatma oyunu oynayacak, ya Tarzan filmi seyredecek, ya bilmem ne, ne, ne diyorlar ona, ee, e, bir seri filmler var ya, ya da onları seyredecek. Başka yapacağı bir şey var mı? Burada saat onda, on buçukta serbest kalacak. Orada on ikide birden aşağı yatamayacak. Yanlışım varsa söyleyin. Yanlışım varsa söyleyin. Demek ki karımız var bu işte ya. Vallahi karımız var. Şu işe ciddi yapışalım. Hem dünyevi hem uhrevi karımız var. Şimdi ben bazen düşünüyorum. Fahri Cihan Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz o kadar ince şefkatiyle, o kadar nazenin yüreğiyle, o kadar hassas ruhuyla, insanların en ufak zararına tahammül etmeyen bir yapısıyla, İslamiyet'i getirdikten sonra binlerce, on binlerce, yüz binlerce insanın katledilmesine sebep olmadı mı? He? Kesin bilmeseydi bunu yapar mıydı arkadaşlar? Kat'i bildiği bir şey olmasa bunu yapar mıydı?
Bedir'de ne diyor? Bir bedevi oturmuş, hurma yiyor. Efendimiz önünden geçerken ya Muhammed diyor, buyur diyor. Diyor, ben diyor bu harpte kavga eder, ölürsem cennete gider miyim? Evet gidersin diyor. Ondan sonra elindeki eteğindeki hurmaları şöyle serpiyor. Vallahi diyor, cennete gitmek için bu hurmaları yiyecek kadar geç kalsam yazıktır bana diyor. İnanca bak, inanca. İnanca bak. Delil, bürhan, şey ne delil, ne hadisele bakın bana falan filan. Sahabenin özelliği bu işte. Ben burada ölürsem, şehit, şehit olursam cennete gider miyim? Evet gidersin. Vallahi bu hurmaları yiyince kadar cennete girmekten geri kalırsam bu büyük bir kayıptır diyor. Hurmaları atıyor, kılıncına sarılıyor, şehit olana kadar harcıyor. Şimdi cennete, cehenneme kat'i, kesin delili gözüyle görmemiş olsa, öyleyse bir insanı ölüme itekler mi peygamber? O nazenin ruh, o ince hissiyat, o şefkat dolu beden bunu yapar mı? Ve kat'i bildiği bir şey var. Asrın imamları da böyle. Bediüzzaman gelmiş, binlerin, on binlerin mücahadeyle zararına sebebiyet vermiş. Senelerce hapiste yatmışlar. Çoluk çocukları perişan olmuş. Kıtlık zamanında kadınlar çocuklarını doyuracak bir şey bulamıyor. Kocasını da içeri atmışlar. Hepsi fakir fukara. Bu vaziyette karıncanın hukukunu, sineğin hukukunu müdafaa eden bir ruh, bir kalp, bir hissiyat, bir incelik, bir şefkat nasıl olur da insanların bu helaketine sebebiyet verebilir? Bilmese, kat'i anlamasa, kat'i bilmese nasıl yapar bunu? Hiç olmazsa bu kadar düşünelim. Hiç olmazsa bu kadar düşünelim. Allah bizi şu mübarek eserlerin manevi irşat kapısından ayırmaya, razı olduğu ameller işlemeyi, kerih gördüğü sıfatlardan uzak durmayı bizlere nasip eder.
Amin.
Rabbim ahir akıbetimizi hayır eder.
Amin.
Bu zamanın fitne ve fesatlarını bizlere muhafaza eyle.
Amin.
Cemaatimizin dünyevi ve uhrevi ne kadar sıkıntıları varsa lütfuyla bertaraf eyle.
Amin.
Cemaatimize uzaktan iştirak eden kardeşlerimizin ve dua isteyenlerin de ne kadar sıkıntılar varsa lütfüyle bertaraf eyle.